Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar yayınıma. Bazı yorumlar, açıklamalar yapacağım. Fikirler söyleyeceğim. Biraz sert gelebilir, biraz hakaretmiş gibi gelebilir. Veya farklı gelebilir. Olay tamamen şey üzerinden geçecek yine. Dini metin veya dini kavramların içinde bulunduğu semboller üzerinden geçecek. Ama eski videolar gibi değil. Tamamen gelenekte anlatılan, dinde anlatılan, öğrendiğimiz ayetlerden veya hadislerden öğrendiğimiz bilgilere dayalı bir takım şeyler, tartışmalar yapacağız. Tabii ben tek konuştuğum için kendimle tartışıyor olacağım. Yorumlar gelirse canlı yayın yapılıp başkalarıyla da tartışabilirim. Adem ve Havva konusuyla değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi şeytan. Şeytan sizi aldatır değil mi? Müslümanlar bunu gayet iyi bilir. Her dinde de vardır şeytan. İsmi ne olursa olsun. Sizin anladığınız dilde anlatayım. <clears throat> Şimdi en basit Adem, Havva ve şeytan üçlüsünün Kur'an'da anlatımı kısaca nedir? Allah Adem'i yarattı. Tabi yaratmadan önce meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Ben onu yarattığımda, size emrettiğimde hemen ona secde edin dediğinde melekler Rabbim biz seni yüceltir, seni tenzih ederiz ki biz senden başkasına şey yapmayız. Sen yeryüzünde kan dökecek, bozgun çıkaracak birini mi yaratacaksın diyor. Allah da diyor ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Ben onu yaratacağım, siz de secde edeceksiniz diyor. Yarattığında secde edin diyor ve secde ediyorlar. Yalnız iblis, yani bizim geleneksel manada şeytan, secde etmiyor. Ayete göre Allah soruyor. Ey iblis, sen niye secde etmedin? O da diyor ki ben ondan daha hayırlıyım. Beni ateşten, onu topraktan yarattın diyor. Bu anlattığım kıssayı diğer videolardaki ayetler, yazılar ve semboller üzerinde değerlendirirseniz hakikatleri daha iyi görmeye başlayacaksınız. Tamam mı? Hani o eski anlattığım videolardaki ayetlerin gökyüzü, güneş, ay, bunları harflere, harflerin bu kavramlara dönüşmesi. Neyse onu bir kenara koyduk. Şimdi olaya odaklanalım. Şeytan diyor ki ben diyor ateşten sen, onu topraktan yarattın. Ben ondan daha hayırlıyım.
Secde etmem diyor. Allah da çık oradan, sen kovuldun. Ve kıyamet gününe kadar, yani belirlenen o güne kadar sen lanetlendin. Seni de sana uyanları da kıyamet gününe kadar o günden geldiğinde cehenneme koyacağım diyor. Sonra Adem'e diyor ki ey Adem, şurada yerleş. Cennet dediğimiz bize öğretilen. Sen ve eşin cennette yerleşin. Orada dilediğinizden yiyin için. Yalnız şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa ölürsünüz diyor. Bakın bunu diyen Allah. Ölürsünüz diyor. Daha sonraki zamanda şeytan, benim anlatacağım, yani bu videonun ana konusu burası. Bu nokta. Şeytanın kim olduğunu, kimlerin şeytan olduğunu, şu an toplumda hedef alacağım, söyleneceğim, gerçekten ispatlı bir şekilde gözünüzün önüne sokacağım şeytanların kim olduğunu göreceksiniz şimdi. Şeytan geliyor, diyor ki Rabbinizin sizi şu ağaçtan men etmesinin sebebi nedir biliyor musunuz diyor. Sizler biz birer melek olmayın ya da ölümsüz olmayın diyedir diyor. Şimdi konuya başlayalım. Şimdi Allah dedi ki, şimdi anladığınız harfler bunlar. Allah dedi ki, anlayın diye şey yapıyorum. Bu iki defa okunuyordu. Neyse. Allah dedi ki, cennette yerleşin. Ağaçlar, kuşlar, meyveler, eşinle beraber. Tamam mı? Yerleşin. Dilediğiniz ağaçtan yiyin. Dilediğinizden yiyin. Her istediğinizi yapın. Dağlar var, kuşlar var. Her şey var. Yalnız şu ağaca, diyelim ki şu ağaca yaklaşmayın. Ölürsünüz dedi. Cennet zaten ölümsüzlük yurdu. Doğru mu inancımıza göre? Ölümsüz olunan bir yerde ölmeniz mümkün değil. Ama uyarmıştı. Demişti ki şeytan sizi düşmanınızdır. Ona uymayın. Yoksa hüsrana uğrarsınız diye de öncesinde uyarmıştı Rabbi Adem ve eşini. Bakın bunların hepsi birer anlatımdır. Tasvirdir. Şeytan geldi, dedi ki bu ağaca yaklaşırsanız ölümsüz olacaksınız.
Bak kendinize çekin. Bugünkü yıla gelin. 2024'e gelin. İktidarlarınıza, muhalefetlerinize, yöneticilerinize, şeyhlerinize, şıhlarınıza, evliyalarınıza, din öğreten hocalarınıza gelin. Hepsinin şeytan olduğunu anlayacaksın. Hepsinin, bakın hepsinin şeytana uyduğunu anlayacaksınız. Çünkü hemen hemen hepsi size cennet satarlar arkadaşlar. Hepsi size cennet vaat ederler. Ölümsüzlük vaat ederler. Ve bunu Allah, din, peygamber üzerinden yaparlar ve yönlendirirler. Yani cennetten kovuldunuz, kovulduğunuz yere gitmeniz için bunları bunları yapın derler. Bu tamamen şeytan aldatmasıdır. Çünkü şeytan da bunu yapmıştır Adem ve Havva'ya. Allah cennetine koymuştur eşini ve kendisini. Şeytana uymayın demiştir. Şeytan da gelip siz ölümsüz olacaksınız deyip cennetten çıkmalarına sebep olmuşlardır. Yani ölmelerine sebep olmuşlardır. Olmuştur şeytan. Ya başka bir şey yok arkadaşlar. Apaçık. Yaşadığınız dünyaya bakın, evrene bakın. Siz bilemezsiniz nerede olduğunuzu. Allah size diyor, şu anda dünyada olduğunuzu söylüyoruz. Yani dinen bilgimiz dünyaya ölümlü olarak geldik değil mi? Orada annemizi babamızı cennetten çıkaran şeytan ölümsüz olacaksın diyor. Ve ölümlü olmasına sebep oluyor. Niye? Çünkü Adem ve eşi ölümsüz oldukları bir yerde, Allah'ın ölümsüzsünüz, cennettesiniz dediği bir yerde, yani hazır kurulu bir düzende sizin elinizde olan şeyi size pazarlıyor şeytan. Ve siz de Allah demesine rağmen gidip şeytanın dediğine uyuyorsunuz. Ve ölümlü oluyorsunuz. Ya yani birinin gelip size cennette dilediğinizden yiyin, şu ağacı da yiyin ki ölümsüz olacaksınız demesine gerek var mı? Yani size vaat ettiği şeyle elinizdeki şeyin arasında hani bir bağlam olarak ne var? Zaten var olan bir şeyi siz o şeytanın sözüne teslim ediyorsunuz. O da size pazarlıyor. Bakın bugün hocalarınıza, bakın şeytan nedir göstereceğim dedim ya, apaçık. Gözleri var görmeyenlerden olmayın. Kulakları var duymayanlardan olmayın. Hepsi şeytandır. Zaten İslam'da ruhban sınıfı kaldırılmıştır. Hocaları işte biz işte zamanında efendiler, hocalar, alimler yol göstermiş, tarikatlar, cemaatler topluma, devlete faydalı olmuş. Ben bunları eleştirmiyorum. Bunların başındakileri de eleştirmiyorum. Size din adına konuşan, size din vaat eden, Allah şunu emrediyor, bunu emrediyor diyen herkes size işte cennete gidersiniz, hadisler okuyan, bilmem ne, cübbeli, sarıklı, şunlar bunlar. Hepsini şeytan olarak göreceksiniz.
Allah size cenneti vaat etmiş arkadaşlar. Cennete koymuş çünkü. Siz Allah'a yönelirseniz sizi cennetine koymuş demektir. Sizi zaten korur. Ne diyor ayet? Diyor ki şüphesiz, şüphesiz müminler hem bu dünyada hem ahirette kurtulmuştur diyor. Bunu Kur'an söylüyor. Allah'a inanan bir insan, yani mümin olan bir insan Allah'ın bu sözüne güvenmeyip başkasının sözüne güvenir mi? Şüphesiz Allah'a iman edenler kurtulmuştur arkadaşlar. Hem bu dünyada, yani onlar size bir şey yapamaz, zarar veremez, sizi öldüremez, bilmem ne yapamaz. Siz Allah'ın cennetine gideceksiniz. Allah sizi cennetine koymuş, şehadetinizi kabul etmiş. Ama siz gidiyorsunuz, birileri, işte şeytan ne yapıyor? Ananızı babanızı cennetten çıkarmak için. Allah'ın size verdiği şeyi siz ölümsüz olacaksınız diye tekrardan vaat ediyor. Ulan hiç aklı olan sormaz mı? Ulan Allah bana cenneti vermiş, şeytana uyma demiş. Ben inadına gideyim ona uyuyayım. Allah nasıl olsa affeder. Ne oldu? Dünyaya gönderildin, ölümlü oldun. Böyle mi affetti Allah seni? Bu mu af? Affetseydi cennette kalırdın. Demek ki affetmedi Allah seni. Adem Rabbine yalvardı, dualar, bir takım dualar öğrendi. Rabbi de neyden affetti? Ölümlü olmasını mı kaldırdı? Ölümsüz olsun. Demek ki affetmek demek başka bir şey demek. Seni ve soyunu, değil mi? Şeytana uyanlarla kendisine uyanları ayıracak ve kıyamet günü hesaba çekeceğini söylüyor. Allah söylüyor bunu. Şimdi size yol gösteriyor. Allah'ın söylediği yalansa uymayın kardeşim. Eğer Allah'ın, şeytanın söylediği yalansa ona uymayın. Şimdi şeytanın söylediğiyle Allah'ın söylediğinin kıyasını yaptığınız zaman kimin yalan söylediği açık değil mi? Yani şeytan vaat ediyor, Allah vaat etmiyor. Allah veriyor. Şeytan vaat eder, Allah verir. Sizi yönetecek olanlar, size önderlik edenler, hocalarınız, evliyalarınız, atalarınız, cihatlarınız, patronlarınız, curtlarınız, zam yapacağım, şunu yapacağım, bilmem ne, kulak asmayın. Umrunuzda olmasın. Gerekirse diklenin, kafa atın suratlarına. Korkmayın ya, polise verip savaşın. Örgütlenin arkadaşlar. Yalan söylüyorlar. Vaat edilmez, yapılır. Vaat ediyorsa gün verilir, saat isteyin, gün isteyin. O gün onu yapmıyorsa mazeret isteyin. Mazereti yoksa çok ağır tepkiler verin.
Veremiyorsanız o zaman ben Allah'a inanıyorum demeyeceksiniz. Yalan söylüyorsunuz. İşte ben de size uymam. Siz sonra çıkıp bu yalanınızdan dolayı güçlenerek ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Yalanlar uydurup ondan sonra size itiraz edenleri dinsiz ateist ilan edip hedef yapıyorsunuz. Niye? Bu kötülüğünüzü, bu pisliğinizi, bu yalanınızı örtmek için. Sonra bu büyüyor. Topluma dönüşüyor, devlete dönüşüyor. Nasıl olsa ben cennete gidemeyeceğim, insanlar da cennete gitmesin. Şeytan işte. Siz de şeytan oldunuz. Başkasına uyarsanız şeytan olursunuz arkadaşlar. Şimdi insanlar size yol gösterir, ben anlatırım, o anlatır. Bunlar şeytan değil. Ne anlattığına bak. Olayın içeriğine bakacaksın. Benim kullandığım harflerin, benim size anlattığım noktaların bana değil, benim söylediklerimin kullandığım sese, harflere değil, ifade ettiğim kombinasyonlara ve işarete bakın. Ben size neyi işaret ediyorum? Bir çelişki var mı? Bak, Kur'an'daki ayetlerle daha önceki videolarda bahsettiğim evrendeki, alemlerdeki ayetlerin, sonra bu videoda anlattığım şeytanla Adem hikayesini bir kıyas yapın bakayım, bir çelişki bulabilecek misiniz? Bakın şey yapmıyorum, kendim oluşturup karakter oluşturmuyorum. Apaçık. Siz mesela evinizde oturuyorsunuz değil mi? Kendi eviniz, kendi devletinizde, ülkenizde, okulunuza gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Bir düzeniniz, bir anayasanız var değil mi? Devletiniz var. Eğer huzur ve barış içindeyseniz, bozgun çıkarmadan, suç işlemeden yaşamak istiyorsanız şeytana uymayacaksınız. Ne yapıyor şimdi şeyler size? Başta devlet yöneticileri şunu yapacağız, bunu yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ve inanıyorsunuz, güveniyorsunuz. Sebebi ne? Ya dine inanıyor ya bizden diyorsunuz, inanıyorsunuz. Peki insanlara inanmak için bilgi sahibi olmanız gerekmiyor mu? Yani o insanın vaat ettiği şeyleri yapabileceğine dair size bir şeyler sunmuş olması ve bilgi sahibi olmanız gerekmiyor mu tartabilmek için? Tartmadan nasıl inanıyorsunuz? Yani Hazreti Adem Allah'ın verdiği o bilgiyi şeytanın verdiği bilgiyle kıyaslayıp tartsaydı sizce o ağaçtan yer miydi? Yemezdi. Yani sorun ne? Tartmadı. Heh, ders bu. Tartacaksın. Anan da, baban da, atan da, cumhurbaşkanın da, başbakanın da, sana söylenen ilahın da, Allah'ın da, peygamberin de, dinin de ne söylediğini tartacaksın. Düşüneceksin, okuyup öğreneceksin, okuyacaksın.
Bütün dinin bütün düşmanlığı, Allah'ın bütün düşmanlığı Kur'an-ı Kerim'de sadece zalimedir. Ayet vardır, açık ve net. Bunu da ispatlıyorum. Kur'an'dan okuyun. Zalimden başkasına düşmanlık edilmez. Bu bir ayettir. Zalimlerden başkasına düşmanlık edilmez. Ayettir arkadaşlar. Allah'a inanıyorsanız bu bir ayettir. İnanmıyorsanız siktirin gidin nereye gidiyorsanız. Savaşın. Önemli değil. Ama inanıyorsanız bakın zalimden, zalim kimdir? Cehalet içerisinde okumadan veya tartmadan veya çalışıp düşünüp kendini geliştirmeden cahil kalıp yaşamaya ve topluma müdahale etmeye çalışan insanlardır. Cahillerdir. Cahil hiçbir şey bilmediği için, üşendiği veya umursamadığı için elindeki gücüyle, bilgi, kendi donanımıyla yeterli zannederek bilmediği şeyler hakkında konuşarak onu gerçek zanneder ve yaptığı her iş kötülük olur ve kötülük zulme dönüşür ve zalim olur. İşte zulmün en büyük kaynağı cehalettir. Dolayısıyla peygamber öncelikle zulmü ortadan kaldır, yani Allah'ın emriyle zulme karşı savaşmak için ilk olarak ne yapmıştır? Kur'an ona yol göstermiştir. Oku demiştir. Nedir? Bakın ilk emir oku. Cehaleti bitirmenin en temel kuralıdır. Oku. İkra. Ayetleri uygulamalı göstermiş, yazıya dökülmesini sağlamış, yazıya döktürmüştür. İnsanların anlayabileceği şekilde kendi dillerinde her türlü anlamaları, okumaları için sorguydu, sualdi, her şeyle ilgili kendi çapında mücadelesini vermiştir. Kendisine gelen bilgileri, yani vahiy dediğimiz, daha önceki videoda anlattım vahyin ne olduğunu. Vahiy ayetlerin bilgisidir arkadaşlar. Ayetler hakkında bilgidir vahiy. Ayet neyse, atıyorum güneşse ayet, güneşin hakkında edindiğiniz bilgiler size gelen vahiylerdir arkadaşlar. Bilgi diyorsunuz ya, vahiydir o. Çünkü o ayet güneş, Allah'ın ayeti o güneş, oradan gelen bilgi, sizin aldığınız bilgi vahiy, size vahyedilendir. İlham değil bakın. O bilgidir, bilgi. O bilgi vahiydir arkadaşlar. Size vahyedilmiştir. Şimdi vahiy hakkında tartışmanıza gerek yok arkadaşlar. Vahiy hakkında tartışılmaz. Vahiy Sadece peygamberlere değil, bal arısına, Musa'nın annesine, işte uyuyanlara, mağaradakilere, işte biz topluma vahyeder, Yunus'un kavmine vahyedilmiştir. Yani herkese vahyedilmiştir. Vahiy her zaman vardır. Bilgiler, size gelen bilgiler vahiydir. Eğer bilgi geliyorsa vahiydir. Siz kendinize toplumda önderler de seçebilirsiniz, elçiler de seçebilirsiniz. Ne seçerseniz seçin. Eğer ki şimdi mesela Atatürk gelmiş 1900'lü yıllarda demiş ki hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş. Çünkü insanlık gelişirken ilim çağına gelinmiş, ilim çağında mürşid olarak yani size öğretici, dünya üzerindeki ayetlerin bilgisinden size vahiy edecek olan o bilgi size ilim sayesinde gelir. O ilim, bilim, fen sayesinde gelir. Yani dünyanın en büyük alimi bilgileri nakleder, taşır. Kendince de gösterir. Ama yaşadığı iki eli, iki ayağı olan, iki gözü kulağı olan, çevreden edinebildiği bilgileri alabilen, yaşadığı 40 yıllık, 50 yıllık hayatın içinde biriktirebildiği kadar bilgi sahibidir ve onu aktarır, mürşitlik yapar. Ama en hakikisi ilimdir, fendir. Niye? Çünkü o bilim, alim dediğin adam da ilim adamıdır, fen adamıdır, bilim adamıdır. Dolayısıyla o da ilimden öğreniyor. Dolayısıyla sen de ilmi öğrenerek bir kişi çok yüksek seviyelere gelse de sen bugün teknolojiyle dünyanın her yerine ulaşıyorsun ama bir adam dünyanın her yerine durduğu yerde ulaşamaz arkadaşlar. Şurada bir adamı koy, hiçbir teknolojiyi verme, dünyanın her yerine tak tak ulaşamaz. Ver ya da cep telefonu, bilgisayarı ver. Ulaşamaz arkadaş. Ama bir kişi ilmiyle, bugün bir savaş çıksın, kıyamet kopar gibi dünyada büyük felaketler olsun, dünyada 10 kişi kalsın, 100 kişi kalsın, kimse birbiriyle iletişime geçemesin. Elektrik, su, doğalgaz bilmem ne yok. Hadi bir tanenizin cebinde cep telefonu kırılmasın, önemli değil. Nereye arayacak, kimi arayacak, elektriği nasıl koyacak, bir cep telefonu nasıl icat edecek, bir elektriği, suyu, doğalgazı, teşkilatı nasıl kuracak, dünyaya nasıl ulaşacak? Direkt gidersiniz 10.000 yıl önceki ilk çağlarda yaşayan insanlar haline gelirsiniz bugün. Bugün bakın bugün. Bugün bu dediğim olsun. 2-3 insan kalsın veya 50-100 insan kalsın. Aynı hikayeyi, yani 10.000 yıldır, 20.000 yıldır anlatılan aynı dinleri, aynı hikayeleri yeni baştan yazarsınız. Ya, ve aradan 10.000 yıl, 20 bin yıl geçer. Bugünkü zekanızdan bahsediyorum. Kendinizi çok zeki, çok bilgili, teknolojik görüyorsunuz ya.
Allah'a yemin olsun dediğim gibi olursunuz. İlk çağdaki insan gibi olursun. Bütün bilgilerinizi bir kere aktaracağınız kimse kalmaz. Okuyacak kimse kalmaz. Üreyip çoğalıp çocuklarınıza öğretmeye çalışırsınız. Çocuğunuza cep telefonu var dediğinizde onu gösterecek elinizde bir cep telefonunuz olmaz. Yapmaya çalışırsınız, yol gösterirsiniz, ömrünüz yetmez. Çocuğunuz alır onu anlamaya çalışır, kendince bir şeyler kurar, yeni baştan hayat kurar. Bakın Kur'an'da bunun örnekleri var. Eski toplumların, helak edilen toplumların nasıl yok edildiği, Nuh'un kavminin nasıl yok edilip insanların yeniden türediği. Arkadaşlar okuyarak öğrenirsiniz bunları. Bunları araştırarak öğren. Mesela sabah kalkıp işe gidiyorsun değil mi? Yaptığın bir iş var, meslek var. O işin ilmini yapıyorsun. O işte sanatla uğraşıyorsun. O işe emek veriyorsun, ibadet ediyorsun. Ayetlerin bilgisidir onlar. Bir ayetler, onların hepsi ayettir. Onlar hakkında aldığınız bilgiler vahiydir. Ve siz o vahiy üzerinde çalıştıkça birileri size para verir, yemek verir, onu verir, bunu verir. Rızık size bir şekilde ulaşır. Ama siz bunu kalkıp saptırıp bu kadar devlet kurmuşsunuz, iş yeri kurmuşsunuz, teşkilat kurmuşsunuz. Bu kadar böyle bilimle, fenle uğraşıyorsunuz. Gidip sırf geleneği taşıyoruz, işte ilim adamı, din adamı diye gidip götünün bokunu silemeyen adamlara sakal uzattı diye, belli tarikatları temsil ediyor diye, belli şeyleri yapıyor diye, özel arkasında büyük güçler var diye gidip onların anlattığına inanıyorsun. Onların taşıdığı bilgileri dinleyip onlara inanıyorsun. Ya onları dinleyin de kardeşim. Ya sen elinle 2 2 daha 4 eder. Sana bunu, ya Allah sana demiş ki 2 2 daha 4 eder demiş. Hani Adem'e demiş ya cennettesin istediğinden ye. Adam geliyor sana diyor ki 2 2 daha 4 eder. Sen o adama diyebiliyor musun? Allah zaten bunu söylemiş. Bunu zaten biliyoruz diyebiliyor musun? Hayır. Allah senden razı olsun hocam. Allah'ın dediklerini, doğruları bize öğretiyorsun diyorsun. Niye? Sakalı var diye cübbe. Ulan adam zaten senin bildiğin şeyi sana söylüyor. Yöneticiler, iktidarlar, Allah, kitap, peygamber diyor. Dinimize saldırıyorlar diyor. Siz kardeşlerinize, birlikte yaşadığınız evladını askere gönderip sen evinde affedersin 31 çekmeni sağlayan gencecik ölen çocukların analarına babalarına vatan haini diyorsun. Kendin oturup 31 çekiyorsun. Vatan haini, dinsiz dediğin ailelerin evlatları sınırda ölüyor ki sen orada git mastürbasyonunu yap diye. Allah'a da inanmıyorsun çünkü nankörsün. Nankörlük yapıyorsun. Sırf bir siyaset için, bir yönetim için, bir iki üç kuruş para için Yapmadığın şeyi yapan insanlara sen Allah'ın nankörleri görmediğini zannediyor musun? Allah'ın bunun hesabını sormayacağına inanıyor musun? Şu an elin sikinde, elinde kahve böyle içerken Allah'ın bunu görüp görmediğine bilgin var mı? Bunun hesabını sana sormayacağını biliyor musun? Allah'ım affet, giderim ya fakir doyururum. Yap, yap da görelim. Sen yap, sen gerçekten samimi bir şekilde tövbe et, özür dile, şeyini yap, gerekeni de yapmaya çalış, gayretini göster. Allah zaten senin gayretini bildiği için oradaki insanın da başındaki belayı kaldırır dilerse. Dilerse kaldırır senin yüzünden oluşan belayı. Bugün 3 şehit veriyorsam senin yüzünden, sen kendini düzelttiğinde bir şehit vereceğim. Sen kendini düzelttiğinde hiç şehit vermeyeceğim. Siz atıyorsunuz çocuklarınızı sınıra, cepheye, bizim için ölsünler diyorsunuz. Dünyanın bütün yükünü onların üstüne atıyorsunuz. Onlar sizin arkanızda duruyor. Siz onların arkasında durmuyorsunuz. Üzerinden siyaset yapıp birbirinize sataşıyorsunuz. Canları umrunuzda değil. Ama o Gazze'deki çocuklar için birbirinize sövüyorsunuz. Gazze'deki çocuklardan beter olacağınıza Allah'ın üzerine yemin ederim. Ve yemin ederim Gazze'deki çocuklara, masum insanlara üzülüyorum. Sizin çocuklarınıza ve sizin karılarınıza, evlatlarınıza üzülürsem namerdim. Üzülürsem şerefsizim. Oh çekmezsem en adi şerefsizim. Siz nasıl şerefsizseniz ben de şerefsizim. Koymaması lazım benim şerefsizliğim. Eğer şerefsizlik size koyuyorsa benim şerefsizliğim, siz şerefsizsiniz. O da bize koyuyor. Kendinizi üstün görmeyin. Ve bir gün gelecek göreceksiniz. Evlatlarınız gözlerinizin önünde öldürülüp tecavüze uğrayacak ve hiçbir şey yapamayacaksınız. Oturduğunuz yerde vururuz, savaşırız, kırarız diye konuştuğunuz şey, anasına babasına nankör, hain dediğiniz evlatlara güvenerek millete meydan okuyorsunuz. Bunun adı şerefsizliktir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Üzerine alınan alınsın. Vatan haini, dinsiz, Allah kitap düşmanı dediğiniz insanların evlatlarına güvenerek sağa sola ey Amerika, ey İngiltere derken işte o hain dediğiniz insanların evlatlarına güvenerek diyorsunuz. Kendinize değil, kendiniz askere bile gitmiyorsunuz. Ve bunu övünme aracı görüyorsunuz. O asker orada ölerek, savaşarak o dünyaya meydan okuyabiliyorsa yarın sana da meydan okuyacaktır. Ve yarın senin götündeki donu da alacaktır. Ve sen inim inim inleyeceksin. Ondan sonra bu adaletsizlik yapıyor, sen hainsin. Çoğunuz zaten iki yüzlü. Allah görmüyor mu sizin iki yüzlü boklar olduğunuzu? Niye kendinizi düzeltmiyorsunuz? Kusura bakmayın, biraz ağır bir video oldu. İlgilenenler varsa beğensin, yorum yapsın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.